Tevekküle zarar vermeyen durumlar. Allah Celle Celaluhu'na tevekkül eden bir kimsenin, Yüce Mevlasından dünyasını güzelleştirecek ve ahirette kendisine yüksek dereceler kazandıracak şeyleri istemesi, tevekkülüne bir zarar vermez. Çünkü o bununla Allah Celle Celaluhu'nun rızasından başka bir şey düşünmemektedir. O bütün işlerini Allah Celle Celaluhu'na havale etmiştir. Fakat isteğine cevap verilip verilmediğini bilmeye muhtaçtır. Kulun isteğinin verilmesi, onu Allahu Teala'dan uzaklaştıracaksa, o takdirde isteğinin verilmemesi, bir bakıma duasının kabul edilmemesi, Allah Celle Celaluhu'na yakınlık vesilesi olur. Çünkü hayır, kulun bilmediği şeylerdedir. Bazen hayır, kulun hoşlanmadığı ama ahiretteki sonucu itibariyle güzel olan şeylerle olur. Yoksa kulun kendince iyi bulduğu ve hemen sonuç alacağını düşündüğü şeylerde hayır olmayabilir. O halde kulun, her işinde hikmet sahibi olan Allah Celle Celaluhu'nun hükmüne teslim olması ve onun Celle Celaluhu taksimine razı olması gerekir. Tevekkül edenin rızkını beklemesi, tevekkülünde bir noksanlık sebebi değildir. Çünkü insan zayıf ve ihtiyaç sahibi olarak yaratılmıştır. İnsanın Allah Celle Celaluhu katında rızkı bellidir. Belli olan bu rızık çok önceden taksim edilmiştir. Bu taksim edilen şeye yönelen kimse aslında onu taksim edene yönelmiş olur. Kim Allah Celle Celaluhu'na yönelirse, Allah Celle Celaluhu onu şereflendirir ve kendisine dost edinir. Ahiret ameli olan çalışmalarına karşılık Allah Celle Celaluhu'ndan bir şeyler beklemesi kulu tevekkülden çıkarmaz. Çünkü o zaten buna teşvik edilmiş ve çağrılmıştır. Fakat bu beklenti onu gerçek ihlas haline ulaştırmaz ve tevekkül sahibi sıddıkların yüksek derecelerine yükseltmez. Salih ameline karşılık olarak ahirette bir karşılık beklentisi kulun manevi halinde bir ilerleme sağlayabilir. Fakat bu, onu muhabbet ehlinin ihlasına ulaştırmaz ve mukarrebun makamındaki ariflerin derecelerine yükseltmez. Ebu Talib el-Mekki, Kutul Kutub, 3. Cilt, sayfa 155-159, 8 Aralık Mevlana Takvimi.